Ben Ümit Albayrak, psikoteknik mezunuyum. 2005 yılından beri psikoanalizler, bilinçaltı analizleri yapıyorum.
Peki buradaki hizmet alanlarımızı sevgili izleyenlere detaylandırarak aktarır mısınız?
Burada hayatımızda yaşadığımız aile terapisi, çift terapisi, boşanmak, öğrenme güçlüğü, yeme bozuklukları, çocuklarda olan çeşitli aileyle iletişimle ilgili ilişkiler, ergen durumları, bu konularla ilgili psikoterapi uygulamaları yapıyoruz.
Uygulamalarınızı nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Yani danışanınız geldi, size problemini anlattı. Daha sonrasındaki süreç nasıl ilerliyor? Kaç seans gelmesi gerekiyor? Kişinin psikolojik durumuna göre buradaki seans sayısı artıyor veya azalıyor mu?
Evet, kişinin durumuna göre değişiyor ve uyguladığımız uygulamaya göre de değişiyor. Eğer yalnızca psikolojik bir tedavi istiyorsa uzman psikologlarımız yardımcı oluyor. Eğer daha hızlı bir sonuca ulaşmak istiyorlarsa bilinçaltı terapileri, neoformat teknikleri ve kuantum cihazıyla bilinçaltı okumaları ve bilinçaltı analizleriyle ve 21 gün boyunca frekans olumlamaları göndererek o kişinin bu konuyla ilgili tedavisini yapıyoruz.